Ağlasam sesimi duyar mısınız mısalarımda Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel Kelimelerin kifayetsiz olduğunu Bu derde düşmeden önce Bir yer var biliyorum her şey söylemek mümkün Epeyce yaklaşmışım Duyuyorum Anlatamıyorum Duyuyorum Anlatamıyorum Var Akşam üstüne doğru kış vakti bir hasta odasının penceresinde denizde karanlık gökyüzüde bir acayip kuşların hali bakma fakirmişim, kimsesizmişim akşam üstüne doğru kış vakti benim de sevdalar geçti başımdan oyan şöhretmiş kadınmış, para hırsıymış. Zamanla anlıyor insan. Ölürüz diye mi üzülüyoruz? Ne ettik, ne gördük şu fani dünyada? Kötülükten gayrı. Ölünce kirlerimizden temizlenir. Ölünce biz de iyi adam oluruz. Şöhretmiş, para hırsıymış. Hepsini unuturuz. Hepsini unuturuz." demiş. Evet.